Çocuğun üzüntüsü bile. Ağaç evi yapacağımız alan tam burası. Önce de buradaydı zaten. Aynı yere aynı şekilde inşa edeceğim. Çocuk antrenmandan çıktıktan sonra abisiyle beraber bir, bir abisi veteriner teknisyen olduğu için abi ben de seninle beraber geleyim demiş. Antrenmanım bitti demiş. O bir köyden gelince trafik kazası yaptılar. Daha doğrusu şarampola uçtu. Ben sporcu olan çocuğumla beraber antrenman yaparken bir ağaç getirdik. O ağaç büyüdü. Onun üzerine anısına rahmetli olduktan sonra adına ağaç ev yaptıydık. O ağaç da aşırı büyüyünce duvarlara zarar verdi. Daha sonra onu yıktık. Aynısından tekrar yapacağım onu. Bu düşünce, ben oğlumla seyyar arabayla satış yaparken küçük bir seyyar, tatlı bir seyyar arabam vardı küçük. Ağaç evde büyüyünce oğlanın anısına dedim o ağacı üstüne koyayım diye düşünüyordum. Onu.
Onu da şey yapamadık. Ondan çocuklar da, benim sekiz çocuk var. Çocuklar da dedi, baba onu değil dedi, onun adına bir ağaç ev yapak dedi. Zaten bu ağacı Yunus Emre'yle getirdiniz, diktiniz dedi. Onun üzerine ağaç ev diktiler, yaptılar yani üzerine. Ve ismine de Nunu'nun ağaç evi diye şey yaptık. Nunu da çocuğun küçükken ismi ne diye Yunus Emre diyemiyordu, Nunu diyordu. Büyüyünce de Nunu kaldı. Büyük arkadaşlar, yetişkin arkadaşlar hepsi Nunu olarak söyledi. Tekrar ağaç evi tekrar inşa edip anısını yaşatacağım yani. Onun anısına tekrar bir ağaç diktim. O ağacı özel Muğla'dan getirdik. O ya büyüyen bir ağaç. İnşallah çocuğum gibi büyür yani. Görenler şaşırdı yani. Zaten haberlerde ilk duydular onu. İşte ağaç ev yalnız Karadeniz'de değil, Sivas'ta da var artık diye. Ağaç ev öyle herkesin ilgisini çekti. Daha sonra piknik yapmak için gelenler oldu. Oturup çay içtiler, sohbet ettiler. Bayağı ilgi odağı oldu yani. Bir söktüğümüz malzemeler aynısını tekrar inşa edeceğiz yani. İşte geleneksel hale gelen bu Yunus Emre, Sivas Yunus Emre Anma Yol Koşusu'nu bu pandemi ve deprem dolayısıyla bir ara verildiydi Türkiye genelinde. Ara verdik. Şu anda kendimize geldik. Tekrar düzenlemeye başlayacağım yani. Ağaç evin içinde doğal mesela kendi çocuğun resimleri ol, olacak. Yurt dışından da geldiler. Ya, basında gördükleri için ille de bu ağaç evi ziyaret ederiz. Hatta geçenlerde bir tanesi arıyor, böyle dolaşıyor. Dikkatim çekti. Hayırdır ne arıyorsun? Ya buralarda bir ağaç ev var diye diye. Tam yerini bilemiyoruz diye. Ben de söyledim işte böyle böyle oldu. Tam burası da ağaç ev şu anda yok ama inşa edeceğiz dedim yani. Zaten bu hızı da onların böyle baskısı üzerine şey yaptım, hızlandırıyorum yani. Çünkü gerçekten çok geliyorlar yani. Ağaç evi tam buraya yapacağım. Daha önceki yeri buraydı.
Tamam.
Çektin mi Onur? Tekini al abi.
E ne edeceğim?
Adam bizi güvendirdi, almayın, hep çoluğa çocuğa ben götürdüm.
Şimdi getirmiyor muymuş yani? Bize ona güveni yoksa?
O getirmeyecek. Onun yeğeni var, o
Yani o zaman getirmiyor. O niye getirmiyor?
Onun
Yarın şuradan şuradan topla gel. Kapıyı
Bizim ışık yanıyor.
Ee, zile bassaydın alır.